Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber tam otuz dört tane parçacık sandığı açacağız. Bakalım neler çıkacak. Gelin hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle başlamadan önce kaç tane parçacığım var onu göstereyim. Şuradan göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adetler burada. Ben bunları buraya yazmıştım. Evet. Buradan adetleri görebiliyorsunuz. Şimdi bakalım neler çıkacak. Hadi bakalım. Evet. İlk sandığımızı açıyoruz. Ver oradan güzel bir şey. Neyse yeter. Devam ediyorum seri seri. altı yüz fan. Hadi bakalım. Bakalım kaç para kazanacağız arkadaşlar. Şurada zaten adetleri görüyorsunuz. Ona göre ben şimdi açıp açıp en son açtıktan sonra adetleri yazacağız. Oo güzel. beş tane ama olsun. Evet, ver oradan güzel bir şeyler. Hadi oğlum. Oo güzel. beş tane falan. Arkadaşlar bunlar deli para bu arada. Şimdi birazdan hesaplayacağız. Ne çıkmış, neler çıkmış. Hep beraber göreceğiz kaç R L T kazanacağız. Bu arada tam üç bin dört yüz R S T vardı. Bakalım bu madencileri almak mı daha karlı yoksa sandık açmak mı daha karlı? Şimdi göreceğiz. otuz dört sandık üzerinden hesaplayabilirsiniz arkadaşlar zaten. Onu üçe bölersen öyle işte on tane sandıkta ne kadar çıkacağını aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Bakalım ne kadar kaldı. Evet, bin dokuz yüz kaldı. Devam. Hadi ver güzel bir şeyler. Abi hep bu grilerden veriyor ya. Çok kötü, çok ucuz ya. Bunları nasıl satacağız anasını satayım? Kullanırız belki, bir şeyler de yaparız. Belli de olmaz. Gücümüzü arttırabiliriz. Evet. Ver oradan güzel bir şey. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi sıralamayı biraz daha yükselttik. İlk yüze girmeye çalışıyoruz. Bakalım girebilecek miyiz? İlk yüze girersek iyi. İlk yüzün şu an gücü herhalde yüz beş P H'larda falan. Birincinin. Şu an benden ileride de kimse yok. Türkiye olarak. Türkiye'den. Bir arkadaş vardı. Ona da baktık. Yerimizde. Sıkıntı yok. Birinciliğimizi koruyoruz. Devam.
Hadi ya, güzel bir şeyler var. Hep griye. Bu da bozuk mudur nedir? Bir sardım mı bir daha. Aa, arkadan bir şey gitti lan. Oğlum açmadan mı gidiyor? Ne oluyor nasıl? yedi tane kaldı. İnşallah veriyordur. Biz göremiyoruz ama bak. Bunları veriyordur bence. Değil mi? Bence veriyordur. Roller. Vermezse sıkıntı. Vermezse kavga çıkar. Ver abi. Abi hep gri veriyor ya. Versene şu morlardan biraz. Morlu ver, morlu. Tüh. Morlu versene kardeş. Ver morluyu orada. Mor diyoruz, yeşil veriyor. Yeşil ver lan. Bir tane gri var. Evet. Arkadaşlar açma işlemlerimizi bitirdik. Şimdi bakalım neler vermiş bize. Oh oh oh. Az lan bunlar. Şimdi yeni yeni şeye göre bir bakalım. Evet. Yenisi Common Fan yedi bin altı yüz doksan beş. Bu yenisi. Şöyle yapalım. Ee, Common Wire yedi bin iki yüz yirmi altı. Oha lan. Ne kadar çok vermiş. Buna geçelim. Bizim hashboard altı bin iki ne lan altı bin dokuz yüz elli üç sayı yok yapamadım neyse. Evet, bu fana geçiyoruz. seksen dört olmuş. seksen dört. Bu bu ulan yanlış yaptık. Dur, bu kırk sekiz. Bu kırk sekiz. Bundan hiç vermemiş lan, yazıklar olsun lan. Bundan seksen dört, bundan iyi vermiş. Bir de şunlar var. Rare, rare. Rare fan. Rare. Rare. Hashboard. Rare. Vire. Bundan beşer tane. beş. beş fan on taneymiş. beş. Şimdi gelin R L T olarak hemen hesaplayalım. Bakalım parçalar kaç para? Ee, şöyle yapalım. Ha, bunu önce bir çıkaralım doğru arkadaşlar. Şimdi eşittir. Eşittir yapalım. Evet, karımızı açalım. Buradan hesap makinemizi açalım. Evet.
yedi bin altı yüz doksan beş eksi üç bin dört yüz doksan beş. dört bin iki yüz tane vermiş. dört bin iki yüz. Devam ediyoruz. yedi bin iki yüz yirmi altı eksi yirmi dört yirmi altı. dört bin sekiz yüz tane bundan vermiş. otuz dört tane sandık açtık bu arada arkadaşlar. Bakalım neyden ne kadar çıkmış. altı bin dokuz yüz elli üç eksi bin üç yüz elli üç. beş bin altı yüz vermiş. Bu yirmi dört vermiş. Bu da seksen dört eksi otuz altıdan kırk sekiz vermiş. Şimdi nasıl oraya yazıyor? Heh. Şimdi arkadaşlar bakalım. En düşük fiyatlardan hesaplayacağız. Orada eşittir dört bin iki yüz, pardon, hesap makinesini yazalım. dört bin iki yüz çarpı sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir. Bak sekiz nokta sekiz nokta iki, pardon seksen iki R L T. Devam et. Bu neydi? Aa doğru, yanlış. Gerçi aynı fiyatmış. Vare onun adetine kadar dört bin sekiz yüzmüş. sekiz yüz çarpı sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir. Bu da on R L T. sekiz. Devam et. beş bin altı yüz çarpı sıfır nokta sıfır sıfır otuz beş. Üf, paraya bak be. on dokuz nokta altı R L T. Buna da yaz R L T. Tamam. Gel buraya. yirmi dört çarpı yeşillere gel. yirmi dört çarpı fan sıfır nokta sıfır iki yüz otuz bir. Tüh, bu ne lan? Doğru. sıfır nokta elli beş R L T. Abi çok kötü be. Çok ucuz be. Şimdi ee, bu kim? Hashboard sıfır nokta sıfır dokuz kırk sekiz çarpı sıfır nokta sıfır dokuz. İyi bari bundan biraz almış. dört nokta otuz iki R L T. Şimdi mavilere bakalım. Rare fan. Mavinin fanı nerede? Burada. Oha ne kadar ucuz abi bu ya. Çarpı on.
R L T. Devam et. Ee, bu beş çarpı ee, neydi o? Hboard sıfır nokta sıfır altmış üç. Bunlar para etmedi ya. Bunlar kötü oldu. sıfır nokta üç, bu da sıfır nokta üç tane. Şimdi toplayalım. Ee, iyi var şu griler gene. Grilere laf attık. Griler daha çok kazandırıyor anasını satayım. Artı on dokuz nokta altı artı sıfır nokta elli beş artı dört nokta otuz iki artı sıfır nokta sıfır altı artı sıfır nokta üç artı sıfır nokta üç. Evet, kırk beş R L T kazandık arkadaşlar. otuz dört tane sandıktan kırk beş R L T. Bence e, az. Yani bir en azından bir yetmiş seksen R L T olsaydı iyiydi. kırk beş R L T gerçekten az otuz dört sandık için. Ha, yüzdeye göre hesaplıyordur, o ayrı bir şey ama e, biraz daha fazla çıkabilirdi. Sağlık olsun. Yani bu videomuzun amacı otuz dört tane sandık açmaktı. Biz de sandığımızı açtık. E, şimdi onları ya satarız ya da büyük ihtimal buradan bir şeyler birleştiririz. Bizim burada gördüğünüz gibi var zaten malzememiz. Bunlardan birleştirebiliriz. Bakalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.